Hadi bakalım. Poyraz'cığım hoş geldin. Ee, önümüzdeki hafta yapacağız dedik değil mi? Abone gününü. Cuma veya pazar yaparız. Galiba cuma yaparız. Erdoğan'cığım görüşürüz. Bir esnedik ya. Niye böyle oldu chat? Ben var ya bayağıdır böyle doğru düzgün uyuyamıyorum chat. Bayağıdır. Ah, çok yorucu bazen. Edon'u mu deneyelim? O tam var ya Leatherface Edon'u biliyor musun? Maraz Edon'u. Onun dışındaki karakterlerde çok iyi çalışmıyor. Hani mantık şu, çok uzaktan dibine kadar geliyorsun. Toparlanana kadar biraz mesafe açıyor. Öyle testereyi çalıştırıp tekrar yetişebiliyorsun. Diğer karakterlerde o kadar ödüllendirici olmuyor Maraz'ın şeyi, Edon'u. E, ada daha doğrusu. O kadar ödüllendirici. Mesela bununla gittin diyelim, ne yapacaksın? Bir tane vuracaksın. Damage atacaksın yani, o kadar. Ama Leatherface'i direkt düşürüyorsun abi. Onun kumarı esprisi orada zaten. Ah be. Arkadan alabilseydik iyiydi. Ya of. Mouse bir atmak istiyordum. Boğazladı karakteri direkt. Sprint. Ne kadar boş bir şey yapıyorsun aslında biliyor musun? Ne kadar anlamsız bir şey yapıyorsun aslında biliyor musun? Gel beni tünelle diyorsun abi direkt. Bir dakika, burada değil misin? Poggers.
Ha, burada da yok. Ee, biraz vites düşürmek zorunda kaldık bu oyunda. Okey. Hmm. Saplantı ya. Save the Best'in şeyini yapıyor şu an çok rahat. Insta düşürecek ya. Çok iyi. Mouse bir vurmak istemiyordum stack kaybedeceğim için. Direkt atlamaya çalıştı. Üstteki can biter. Tam istediğim gibi yaşandı orası ya. Bekliyorlar atlamak için. Atlamış bile. Şu Keko bana bayağı bir zorluk çıkartıyor ya şu. İki tane çok bedava hook aldı. İki tane bayağı bedava hook aldı. Gerçekten bayağı bedava yani. Hiç trade'dir bilmem nedir böyle bir şey yaşanmadı. Bari hit ataydım ya. Nice. Kıralım şunu. Okey. Ace orada yaralı can yapıyor.
Güzel. Kafalarına niye bir şey koymuyoruz chat? Ha? Ben şu an var ya Pig oynadığımı unutmuşum yani. Öyle söyleyeyim. Bas abi otur. Tamamen unutmuşum Pig oynadığımı. My bad yani. Şimdi düşmüş bir palet var mıydı? İleride bir tane vardı galiba. Gayet iyi. Ben şu an niye bu kadar az stack'te kaldığımı çok merak ediyorum. Bayağı bir vurduk biz aslında diğer Survivor'lara. Niye bu kadar az kaldık abi? Hala dört stack'iz ha. Ne diyorsunuz chat? beş olacaktı, olamadı değil mi? Enti. Çocuk kafasındaki hala çıkartamadı. Şuraya gitmiş olabilir. Dönelim şuna. Leon'u zaten oyun boyunca pek görebildiğimizi söyleyemem. Çocuk full arazi yani. Sana direkt böyle yardırıyor yani uzağa doğru. Nasıl bulayım o çocuğu ben?
Aslında yere atıp bir tane daha takabilirdik yani. Yanlış yaptık biraz. Böyle çok pig oynamadığım nereden belli ama değil mi? <laughs> Okey. O gittiğimiz bölgede biri can yapıyor. O da panik yapıp kalkacaktır. Gayet iyi. Alalım şöyle canım. Umarım burada bir yerde sneaky yapmıyordur. Yapıyorsa patlarız yani. Kimse burada can yapan. Bu da biraz sıkıntı. O hayırlı işler. Leon başıma bela ya. Çocuğa şey de yapamıyorum. Hani baskı da kuramıyorum abi. Ee, onu bırakıp uz- şuraya gitmem lazım. Biraz tek kaybettim ama ne yapayım? Oyunu kaybetmekten iyidir bence. Ha chat? <laughs> Şimdi şu can var, ilerleyen can de diğeri. Tam bu bayağı bir iler gerilemiş. Gayet iyi. Şu, şuraya gitmem lazım. Leon da orada zaten büyük ihtimalle. İyileşti o çocuk. İki tane daha şeyim var. Headset'im var. Ne denir? Kafalık işte yani. Gel oh be, şükürler olsun be. Şükürler olsun kavuşturana diyebilir miyiz Leon? Saplantı öldüğü için sıkıntı da. Daha fazla stack alamayacağız, veremeyeceğiz.
Sana da bir yerleştireyim kanka. Şöyle de alalım seni. No Way Out'un stay gelsin en azından. Basement burada mı? Güzel. Basement burada. Max Leon mu? Yapma Resul. Ben de Leon oyuncusuyum bro. Bana da saplıyorsun öyle diyerek. Yapma. Çok ayıp. Şuraya bakmam daha iyi olur. O bayağı bir gerilemişti. Tamam, o gerilemiş. Güzel. Bunlar nasıl böyle skill check çıkart kaçırıyorlar? Eve girmiş. Şu gen'e de bakalım mı? Tamam, yok orada. Dümdüz gitmiş. Ama burada birisi var hala ya. Ben oraya gidince şimdi gidip gen'e oturacak. Selam, selam. Evet. Spirit Fury'yi bence gerçekten çok iyi kullandık bu oyun ya. Bayağı güzel kullandığımızı düşünüyorum Spirit Fury'yi. Dead Hard'a. Tamam. Şu dakikaya kadar kullanamadın o Dead Hard'ı. Şu an Dead Hard kullandın değil mi abi? Evet. Aynen abi. Aynen abim. Şu pencere bloklanabilir mi? Gerek yok. Güzel olan bir şey var. Kafasındakini hala çıkartamadığı No Way Out'um var. R I P. Evet, orada No Way Out triggerlandı.
Aynen bro. <laughs> Sende var mıdır lan Dead Hard? Dead Hard olmaz olur mu hiç? Dead Hard'sız olur mu hiç? Gel. Hmm, şura, şurası. Yani sanmıyorum geleceğini ama <clears throat> yine de belli olmaz tabii ya. Artık kapıyı açmış çıkıyor. G G. Yani Spirit Fury'yi o kadar verimli kullandık ki her seferinde böyle palet düşürdük hazır olduğu gibi. Çok iyi kullandık. Bir tek bu add-on çok verimli olmadı. Onu da şeye bağlayabiliriz. Early game'de trap koymadan oynadık büyük bir çoğunlukla. Oradan patladık. Öyle. G G.